Merhaba sevgili çocuklar ve oyunun gücüne inananlar. Evet, bugün bir tanışma oyunu oynuyoruz. Çocuklar kısmen birbirlerinin adını öğrendikten sonra bu keyifli oyunu oynayabilirler. Çok muhteşem bir oyun. Oyunu kısaca anlatıyorum. Sağ tarafta ve sol tarafta olmak üzere iki grubumuz var. Bu iki grup kendi arasında gizlice bir isim belirliyor. Düdük çaldığımız zaman hepsi çöküyor. Ayaktakiler birbirlerinin ismini söylüyorlar. Kim diğerinin ismini önce söylerse diğer gruptan bir kişiyi alıyor ve kendi grubuna katıyor. Ve şimdi oyun zamanı. İki grup da kendi arasında gizlice birer kişiyi belirliyor. Hadi belirleyelim bakalım. Evet. Kim söyledi önce? Tuğba daha önce söyledi. Karşı gruptan birini alıyorlar. Evrin'i aldılar. Evet. Kimi aldılar karşı gruptan? Harun'u tekrar geri aldı. Ve hangi grup daha çoksa tabii ki oyunun kazananı o oluyor. Ve şimdi veda zamanı.